Evet arkadaşlar, videomun yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Hiç uzatmadan bir şey söylemek istiyorum. Ee, bu arada on yedi bin kupa oldum. O zaman hemen başlayalım. Bu arada C S yıldızı gücü çıktı. Ee, Jacky'de beş yüz kırk dokuz yapmayı başardım. Tamam. O zaman bir maçta Leon oynayalım. Evet, internet yok değil mi? Gel. Şunu da alalım. Adam burada değil mi? Nereye gitti adam ya? Ha, Dynamike bekliyormuş orada. Allah, biz öleceğiz. Öldük vallahi öldük ya. İlk kupa geldi. E biz herhalde böyle iki kupa iki kupa gideceğiz. Bir kere de çift oynamak istiyorum. Birinci olursak e, Leon'da beş yüz kırk dokuz kupa oluyor. Şu iki alalım. O yüzden birinci olmamız lazım. Tamamdır, sen al. Ben aldım. Vay, orada birisi saklanıyor kesin, eminim. Dur bak, gittim. Saklanmıyormuş. Ben niye gidip almadım? Ha, Daryl geliyor. Ha, burada da oluyor. Bunu da biz alalım.
Az kalsın öldürüyordum. Ama ben öldüm. Dikkat et, öldürürler. Piper öldürür ki. Hem de Bull şimdi öldürür. Yok, öldüremediler. Abi ulti kasıyorum, yapmayın ya. Kesin ikinci ya da kesin ikinci olacağız ya da üçüncü olabiliriz. Yok, ikinciyiz herhalde. Tam gitsene sen. Öldürürsün. Hayır hayır ya. İkinci olduk. Yedi kupamızı aldık. O zaman bu videomuz da bu kadarlık olsun. Görüşürüz, bay bay. Durun şu kutuyu da açayım. Öyle bitireyim. Tamam, görüşürüz.